Selam, elimde fiio A üç var. FiiO'nun en ucuz kulaklık amfilerinden biri. on altı ohm yükte dört yüz elli miliwatt, otuz iki ohm yükte iki yüz yetmiş miliwatt çıkış gücüne ve on altı saat pil ömrüne sahip. A üçün içinde bir D A C çipi yok. Bu bilmeniz gereken ilk faktör. Sadece amfi yani. Line girişi ve üç buçuk milimetre çıkışıyla devre içi ekstra bas ve gain düğmeleri ve basit bir potansiyometreden ibaret ses arttırma, kısma ve güç tekerleği ile oldukça analog bir cihaz. Yeni bir cihaz değil aslında A üç, birkaç senelik bir amfi.
Oh, I remember how we used to run the street, yeah. I pulled a James, came from Akron with the heat, yeah. Man, I can't believe that I wasted all my energy on somebody who would turn into my enemy. But look, life is like a merry-go, cause round and round we go. Shame on me for trying to fix something that was broke. Hold up, one day we here, one day we gone. One day we living and then the next day we don't. I get so stuck in my ways, I just don't know where to go. I guess my life is a fight and I got my back on the ropes. Oh yeah, you name it, I tried it. I went from pimping to pining, could keep my mama from crying. My youth was absent of guidance and now it's whoa. Round and round we go. Grow with some kinfolk that we don't hit on no more. Lately I've been grinding and feel like I'm on a roll. Still can't be myself if I keep putting on a show.
A üç kompakt bir amfi, doksan dört gram. Yarım mat siyah rengi ve genel hatları ile bence klas duruyor. Köşeler sadece biraz keskin bırakılmış. Yumuşatılabilirdi bence. Malzeme kalitesi iyi, fena değil. Fırçalanmış alüminyum gövde, tekerlek ve switchler de sıkıntısız. Ee, standart açıkçası, çok da özel bir yanı yok malzeme kalitesi. Şimdi asıl nasıl çalışıyor bu amfi? Ee, samimi fikirlerim neler? Öne çıkan iyi ve kötü yanları neler? Bunlardan bahsedelim. Bakın burada analog giriş var. Bu gördüğünüz kablonun bir ucunu bu girişe takıyorsunuz. Diğer ucunu da kaynağınıza, telefonunuza, bilgisayarınıza ya da D A C'ınızın üç buçuk milimetre çıkışına takıyorsunuz. Böylelikle ses sinyalini almış oluyorsunuz ve bu sinyali ne yapıyorsunuz? A üç aracılığı ile güçlendiriyorsunuz. Sonra kulaklığınızı bu üç buçuk milimetre çıkışa takarak güçlendirilmiş sesin keyfini sürüyorsunuz.
I can't fix it with no song. I'm just here thinking out loud. Uh. Life is a merry-go, we go round. One day we up, one day we down. One day we lost, one day we found. One day we
A üç kulaklığınızı bir telefonunuza ya da bilgisayarınıza oranla çok daha güçlü bir şekilde besleyecektir. Çok fazla para vermek istemiyorum. Yüksek sesle müzik dinlemeyi seviyorum. Telefonum, bilgisayarım, kulaklığımı çok iyi besleyemiyor, tatmin olamıyorum diyen arkadaşlar için bence düşünülebilir bir seçenek.
<clears throat> Kulaklığınızı taktıktan sonra güç tekerleğini döndürerek A üçü açıyorsunuz. Şimdi ilk sıkıntı, güç seviyesi ikiye gelene kadar yaklaşık olarak sağ ve sol kanallarda ses eşitsizliği var. Özellikle soldan daha fazla ses geliyor. Bu analog potansiyometrelerde e, görülebilen bir durum. Dert mi? Çok değil. Çünkü zaten her türlü o ses seviyesi ikiyi geçecek. Çok kısık bir bölge sıfır iki arası. Yine de söylüyoruz. Alet çalışırken alt kısımda mavi bir led yanıyor. Sürekli yanıyor ve sadece öyle kalıyor. Aletin çalışıyor olduğunu belirtiyor ama bunun yanında şarjınız bitmek üzere gibi uyarılar vermiyor size. Peki ses performansımız nasıl? Arkadaşlar A üç basit bir amfi. Bir amfinin görevi nedir? Ses sinyalini e, bozulmaya uğratmadan en kaliteli ve en lineer bir şekilde yükseltmektir. Değil mi? Bunu en iyi yapan amfiye en lineer amfi deriz. Bir amfinin, sadece bir amfinin sonik performansı hakkında konuşurken konuşmamız gereken şey, asıl şey işte üst frekanslardaki detaylar, işte ses sahnesinin genişliği gibi unsurlardan ziyade o amfinin ne kadar lineer çalıştığı, ne kadar güçlü olduğu, hangi sectionlarda daha lineer olduğu, kanal dengesi ve iç gürültüsü gibi şeylerdir. Örnek veriyorum, sahne kavramını bir amfiden çok bir D A C oluşturur. Yani çok iyi bir D A C'ınız varsa çok da tutarlı, isabetli bir sahne elde edersiniz. Çok iyi bir amfiniz varsa değil. Bizim burada hiç D A C'ımız yok. Yani tonal bakımdan bu cihazı, bu cihazın nasıl çalacağı biraz da bu cihazı nereye takacağınızla alakalı. Bilgisayarınıza mı, telefonunuza mı ya da başka bir kaynağa mı? Bilgisayarınıza takarsanız mesela bilgisayarınızın D A C'ını duyuyor olacaksınız aynı zamanda A üç ile birlikte. Grafiğe baktığımda A üçün yeterli seviyede lineer olduğunu görüyorum ama mükemmel değil tabii ki. En lineer çalıştığı aralığı beş yüz hertz ila on beş kilohertz gibi gözüküyor. Yüksek kazanç modunda bozulma, distortion yaratmada düşük kazanca göre biraz çuvalladığını söyleyebiliriz. Bas modu güzel çalışıyor aslında. Gerçekten frekans bütünlüğüne zarar vermeden yirmi beş iki yüz hertz arasındaki bölge, özellikle seksen civarı tepe noktası iyi bir boost verdiğini söyleyebilirim. Kulak içi kulaklıklar için çok güçlü bir amfi A üç. Hatta bayağı güçlü yani. Ee, çok yüksek bangır bangır ses seven arkadaşlar varsa Kulak içi kulaklıklar ve hassas kulaklıklar kullanarak e, kulak zarlarına zarar bile verebilirler eğer isterlerse. Ama bunu pek tavsiye etmiyorum. İleride çok yüksek sesli e, dinleme seansları gelecekte çok hayırlı sonuçlar doğurmuyor maalesef. Sürülmesi zor büyük kulaklıklar için de bence iki yüz elli ohm civarına kadar iyi götürür. Ondan sonra büyüsü azalmaya başlar diye düşünüyorum. İç gürültü var, yok değil, duyuyorsunuz. Ama hani aşırı rahatsız edici bir seviyede değil. Ee, özellikle çok hassas kulaklıklar kullanırken duyuyorsunuz. Ama mesela biraz daha empedans yüksek kulaklıklar kullanırken çok fark edilmiyor. Yalnız bayağı sıkıntılı bir durum var. Şimdi e, bunu sözde müzik dinlerken aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Hem şarj edip o sırada da müziğinizi dinlemeye devam edebiliyorsunuz. Fakat güç kaynağı ile amfinin ses çıkışı öyle bir etkileşime giriyor ki çok sıkıntılı bir gürültü oluşuyor. Yani katlanılmaz seviyeye kadar bile çıkabiliyor. Ee, o yüzden hani o direkt söz konusu olmaktan çıkmış oluyor. Aynı anda şarj edip müzik dinleyebilmek. Ama iyi haber, şarjı da az gitmiyor yani on altı saat fena bir saat değil. Genel olarak amfi dünyasına bakıldığı zaman. Evet, FiiO'nun uygun fiyatlı amfilerinden A üç ile vakit geçirdik. Haftalardır dinliyorum ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmaktan mutluluk duydum. Bence A üç, Q bir Mark iki ile arasında karar verilmesi gereken bir amfi. Ben olsam Q bir tercih ederdim. Balanslı yapısıyla, bünyesinde makul bir D A C barındırıyor oluşuyla ve dijital açıdan sahip olduğu diğer birçok avantaj ile iki bin yirmi yılına daha uygun ve daha hazır bir yol arkadaşı. Hatta mümkünse B T R beş. Fakat A üç ikisinden de oldukça fazla güçlü. İhtiyacınız olan şey saf güç ise uygun fiyatlı amfinizi buldunuz. Görüşürüz.
It's calling me out like the rainbow, like the rainbow. It's calling me out like the rainbow, the rainbow.